Merhaba, ben Doktor Selma Öztürk. Bugün sizlere Mert'le birlikte kısaca bilgilendirme yapmak istiyoruz.
Öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz hocam?
iki bin yılında Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldum. iki bin on dokuzda Medipol Üniversitesi'nden Uluslararası ve Sağlık Bakanlığı onaylı homeopati sertifikası aldım.
Hastalar ile görüşmede ne yapıyorsunuz hocam? Bahsettiğiniz homeopati nasıl bir işlem?
Homeopati ile birlikte fonksiyonel tıbbı birleştirdim ben. Homeopatide kişinin duyguları, yaşamı, yaşamdaki streslerin hepsini bir ele alıyorum. Bununla birlikte de tahlillerine göre de fonksiyonel tıp ve beslenmesini aslında düzenliyorum.
Peki tedavide ne kullanıyorsunuz hocam? Bahsettiğiniz remediler nasıl elde ediliyor?
Remedileri biz hazırlamıyoruz. Hazırlanmış şekilde Almanya ya da İngiltere'den özel ürünlerle çalışıyoruz ve hastalarıma kendim temin ediyorum. Bunlar aslında sulandırma tekniğiyle bitki veya minerallerin kalmayana kadar sulandırma tekniğiyle elde edilmiştir. Bu nedenle yeni doğmuş bebekten tutun her türlü ilaç kullanan hastalarda birlikte kullanılmasında hiç sakıncası yoktur.
Biraz bahsettiniz aslında ama kimlere uygulanabilir tam olarak?
Her yaş, her hastalık. Aslında biz hastalığı tedavi etmiyoruz, hastayı iyileştiriyoruz. Çünkü aslında tıbbın temeli hastalık yoktur, hasta vardır şeklindedir. Biz de buna riayet ediyoruz.
Peki şehir dışından veya yurt dışından hasta kabul ediyor musunuz hocam? Hastalar uzaktan da başvurabilirler mi size?
E, tabii yani artık online olarak çok güzel hastalarımızla görüşmemizi yüz yüzeymiş gibi yapıyoruz, buradalarmış gibi. Biz gerekli olan destek ürünleri ya da remedileri kargo yoluyla gönderiyoruz.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim, görüşmek üzere.